golf meselesiyle ilgili bir şey daha ekleyelim. Golf sahasında oynadığı gün burada Thanksgiving yani Şükran günü ve bırakıyor gerçekten golfü. 15 dakika konuşuyor sonra partnerine diyor ki Şükran gününde Hindi gününde Hindi ülkesiyle konuştum. Ne kadar komik değil mi diyor. Yani bu a, seviyede bir adam ve yanında kimse olmadan a, konuştuğu çok oluyor Trump'la Erdoğan'ın. Yani normalde Amerikan başkanları bir liderle konuştuklarında yanlarında ulusal güvenlik danışmanı olur, o ülkeyi bilen birisi olur, not tutan birisi olur. Burada sadece tercüman var. Sadece tercüman var. Yani ne konuştukları bilinmiyor. Ortada bir transkript yok. Doğru dürüst. Fakat benim içeriden birkaç kere duyduğum şey sürekli Halkbank meselesini gündeme getirdiği ve onunla ilgili Trump'ın da her seferinde vaatlerde bulundu. Birkaç kere bankanın ismini unuttu. Şunu bana bir hecelesene dedi mesela. Bir daha hecelesene bana bankayı deyişi. Yani inanılmaz derecede aksesi var. Yani girebiliyor. Ve neredeyse hani sana cep telefonumu vereceğim. Beni aradığında istediğin şekilde ulaşabilirsin demiş durumda Tayyip Erdoğan'a. Neden bunun diyor? Bu zaafı neden? Ne adına böyle bir ilişki kuruyor? Bunu sorguluyor şu anda Amerika'da sistem. Neden bu? Yani bir, Recep Tayyip Erdoğan zaafı, hani bütün otoriter rejimlere bir zaafı olabilir ama Erdoğan'la kurduğu bir ilişki var. Ve tabii burada spekülatif ama nihayetinde yani sadece güçlü olan otoriter liderlerle ilişkisi olması dışında Türkiye'ye uzun dönemde başkan olduktan sonra umarım pek yakında 2021'de 22'de kendisi tekrar özel sektöre döndüğünde Türkiye'ye yatırım yapmak isteyecektir. Yani otel açmak isteyecektir, golf sahası açmak isteyecektir. Erdoğan'ın da kalıcı olduğunu düşünüyor muhtemelen. İş yapmak istiyordur. Yani bunun bir finansal boyutu vardır kesinlikle. Zaten Mehmet Ali Yalçın üzerinden kurulmuş, damatlar üzerinden kurulmuş ilişkiler bir şekilde aile bağları gibi bunlar. Yani bir Trump Tower var orada. Daha önce Ivanka Trump gelmiş, teşekkür etmiş. Yani bu, bu finansal bağlar önemli. Ve bunlar Trump'ı bir bakıma Demokratlar gözünde çok mükemmel, şüpheli bir adam haline getiriyor.